Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yani nasıl söyleyeyim, güzel bir şey oldu. Çok mutluyum. Yani mutluyum şöyle, yani insanın gönlünü hoş eden bazı şeyler olur. Bugün öyle bir şey yaşandı. Şimdi aslında o yaşanırken çekmediğim için de çok pişmanım aslında. Aklıma gelmedim bir anda. Bu arada bugün yeni ekipmanlarımız, malzemelerimiz gelmeye başladı. Ya şöyle bir kafes geldi. Bunu göstermeden edemeyeceğim. Çok hoşuma gitti. Altı falan da ızgaralı şöyle çıkıyor. Çok güzel bir kafes ya. Çok hoşuma gitti bu. Ya bugünkü olay da aslında buna bağımlı bir olay. Ya bununla alakası yok ama konu olarak ilgili. Şimdi onu da göstereceğim. Ama şu ürünleri bir göstereyim arkadaşlar. Çok güzel ürünler geldi. Yani muhabbet kuşuyla ilgili, muhabbet kuşu, papağan, güvercinlerle ilgili birkaç bir şey geldi. Ondan sonra kanaryalarla ilgili birkaç bir şey geldi. Şöyle şu oyuncaklar falan yıkılıyor yani. Sahte kuşlar mı ararsınız? İşte aynalı böyle tünekler mi ararsınız? Şöyle bakın kenevir tohumları falan. Böyle muhabbet kuşlarına dair papağanlar için gaga taşlarımız. Bunları daha açamadım. Raf olayını da çözdük bu arada. Yani nasipse olay bir çözülsün. Yani bu firmayı da size söyleyeceğim. <laughs> Olur da yani alışveriş falan yapmaya yeltenirseniz hemen uzaklaşın. Ya aslında onların da suçu yok. Şimdi böyle dedim bir anda ama onların da suçu yok. Aradaki taşıma firması yani bizi çok sıkıntıya soktu. Yani bir dünya başımız ağrıdı. Bakın şöyle çok güzel salıncaklar var. Yani şunları <laughs> muhabbet kuşlarında kullanmak acayip keyifli olacak. Şöyle salıncaklı tünekler var yine. Yuvalıklar var kanaryalar için. Gerçi muhabbet kuşları için de olabilir aslında. Başka neler var? Şöyle gaga taşlarımız var şekilli. Kalpli gaga taşı var arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Nerede o? Kalpli gaga taşı. Yani <laughs> süper. Burada balık yemleri var. Yine şurada paketli kanarya yemleri var. Kuş yemleri var. Burada ne varmış? Yine bunlarda kuş oyuncaklarımız var. Şunun ne olduğunu anlayamadım. Bu neymiş? Ha, mineral taşı. Arkadaşlar papağanlar için mineral taşıymış. Bir yandan paketleme yapıyorum. Yine buralar dolu. Şöyle yuvalıklar, kuş vitaminleri. Şu arkada ne vardı? Onu unuttum şimdi. Hop geçelim. Bakın çekirdekler var paketli. Biraz ben paketledim. Şöyle güzel papağan yemleri var. Yani kutuların hepsi dolu. Bunun altında da bir şey var ama o kutuyu açmamışız. Şimdi yani bugün beni çok mutlu eden bir olaya geleyim.
Evet. Arkadaşlar <laughs> bu ürkek güzel mi güzel yavru bize bugün hediye olarak geldi. Kapıdan iki tane arkadaş girdi. Yine biz yaşıtlarda aşağı yukarı 20, 21, belki 20, 23 o civarda. Selamun aleyküm, aleyküm selam. İşte abi hayırlı olsun falan. Ellerinde bir kutu, sana kuş getirdik. Allah Allah dedim, nereden çıktı? İşte muhabbet kuşu üreticisilermiş kendileri de. 14 takımla üretim yapıyorlarmış. Bizim de buraya açılış yaptığımızı duymuşlar. Köseköy'de sağ olsun bizi sevenler, dostlarımız, çevreden görenler de. Böyle sağa solda bizi öneriyorlar. Kendilerine de teşekkür ediyorum. İşte bir geldiler böyle. Aslında geldiklerinde işte böyle bir şey oldu. Hani işe kesemedim aslında. Yani bir video çekseydim çok güzel olurdu. Hem kardeşlerimizi de burada göstermiş olurduk. Bir teşekkür ederdik. Yani ellerinde kutu, işte geldiler böyle, kutuyu şu masanın üstüne bıraktık. İşte ne var falan dedim. Kuş dediler. Yani bir şey demedim, sağ olun teşekkür ederim falan. Bayağı oturduk. İşte pet shop'u gezdik falan. Sonra bir açtım, bu yavru çıktı. Bize bunu getirmişler. Güzel bir yavru getirmişler. Pet Shop'a hediye olarak. Yani bu bizim pet shop'umuzun nazar boncuğu oldu şu an. Bakın maşallah çok güzel. Şu an dişi mi erkek mi hiç bilmiyorum. Sormak da aklıma gelmedi. Gerçi hediye zaten sorulmaz. Hemen buraya yemini koydum. Bu tarafa suyunu koydum. Ya benim hiç daha önce muhabbet kuşum olmamıştı açıkçası. Böyle gelince yani maddi değerini geçiyorum. Yani çok insanı böyle mutlu eden bir olay. Çok mutlu oldum açıkçası. Sizlerle de paylaşmak istedim bu durumu. Çok güzel. Maşallah gerçekten çok güzel. Kaç günlük dedi? 35 günlük falan dedi galiba. Yeni bir yavru. Yani bunu <laughs> acaba kendimiz eve mi götürsek bilmiyorum yani. Bunu şu an satmaya kıyabileceğimi sanmıyorum. Bu kuşu burada işte <laughs> pet shop'umuza inşallah değerlendireceğiz. Şimdi arkadaşlar bir civciv almaya bir arkadaşımız geldi. 22 tane köy civcivi verdim. Muhabbet burada kaldı. Yani bu kuş gerçekten beni çok mutlu etti. Çok da güzel bir hayvan. Kız mıdır erkek midir daha şeyde muhabbet kuşunda cinsiyet ayrımını bilmiyorum. Onları araştırmam lazım. Yani burada hayvanlara dair birçok şeyi öğrenmem lazım. Şu burnunun üstündeki renklerden sanıyorum ki anlaşılıyordu. Güzel, sağlıklı bir kuş. Yani buradan arkadaşımıza da teşekkür ederiz. Civciv almaya gelen arkadaş tanıdık olunca burada çalıştık biraz da. Bakın şöyle muhabbet kuşu yemlerimizi paketledik. Gündüz de şöyle papağanlar için çekirdek paketlemiştim. Güzel oldu. Yani burada boş durmaktansa şimdi malzemeler geldi. Yarın da nasipse artık şu orta rafımız gelirse yani şuraya iki taraflı rafı koyduğumuz zaman bakın çok fazla şey oldu arkadaşlar burada yani. Şimdi ucuz yollu biraz daha alt mamaları da getirdik. Pav Pav olsun, Godi olsun. Godi mi, Goody mi <laughs> artık neyse. İşte Pav Pav geldi, Goody geldi, Eco Nature geldi. Bu mamaları da getirince ortalık biraz karıştı.
Şimdi şöyle reyonlarımızda herhangi bir eksik yok şu an. Hepsini tamamladım. Buraya iki taraflı raf gelince ekipmanları da oraya da dizeceğiz. Bu ortadaki karışıklık inşallah bir gidecek. Şimdi ön kapı açık ama bir şey olmaz herhalde. Zaten kamera da şurada. Şimdi bir 10 tane civciv ayarlamamız lazım. Şu kutuya koyabilirim. Şu kutuyu alalım. 10 tane civciv. Şimdi sarı renkli olan, yani beyaz olan bunlardan 10 tane alacağız. Bu arada bakın kameramız kayıtta. Ya bu tarafa geçtiğimde fark ettiyseniz bakın tam şu kapının arkasından burası gözüküyor. Ya özellikle bu tarafa geliyorum ki yani kapının yanında duruyorum. Direkt olarak yani burayı görüyorum. Bu ekrandan bakın bütün kümes, yani Pet Shop'un her tarafı gözüküyor net bir şekilde. Ne oluyor? Bir şey işaret bir şey çıktı. Yani böyle kontrol altındayız. Herhangi bir olumsuzluğa karşı önlemimizi aldık. Arkadaşlar tedbiri alalım. Takdiri Allah'a bırakalım. Yani bir şey olacaksa olur. Bu arada artık akşam oldu. Havalandırmayı da kapatalım. Bakın buradan, tabii şu an <laughs> kamera tam göremiyor. Buradan böyle mesela birisi civciv seçerken ben böyle kenarda duruyorum. Civcivlere bakarlarken veya hem işte gelen dostlarımızla, müşterilerimizle ilgileniyorum. Hem de bir yandan da dışarıyı takip etmiş oluyorum. Şimdi şuradan şunun altına bir peçete serelim. Evet, şimdi peçetemizi serdik. Hayvanların ayakları kaymasın diye. Burada olan 10 tane renkli civciv kalmış olması lazım. Onları alacağım şimdi. Gelin bakalım gençler. 1. 10 tane açık renkli civciv siparişimiz var. Şöyle 3. Şöyle 5. Şöyle 8. Evet, bakın yaramazı <laughs> elimin üstüne atlamıştı, hemen geri atladı. 9. Şununla beraber 10. Hadi bir tane de fazladan koyalım. 11 olsun. Buna 11 tane civciv şimdi buradan gidecek. Kalanlarda komple siyahlar kaldı. Bunları da aslında bir üst kata belki atabilirim. Neyse şimdilik dursunlar. Kutumuzu da alalım. Bu akşamlık dursunlar. Şu an saat bayağı oldu. Şimdi Fatih abinin oraya gidip hayvanların eksiklerini gidermem lazım. Şuradan ışığımızı da kapatalım.
Yani bu kapı da tersi açılıyor. <laughs> Buraya da bir şey ayarlamam lazım aslında. Ya tersi açılması biraz şey oluyor. Sıkıntı. Evet, monitörümüzü kapatalım. Kameramız kayıtta. Monitörü kapatıyoruz direkt. Bu arada makineler çalışıyor. Bakın bu da yumurtaları yükledik. Hatta şu ışık da herhalde. Evet. Bakın arkadaşlar. Şu üst katın birazı boş. Yani bu sepet boş. Şimdi çıkıma yumurtalar geldiği için çok fazla karıştırmak istemedim açıkçası. Zaten yer de var. Hani şu an karıştırmama gerek yok. 11 tane civcivi götürüyoruz. Arkadaşlar durumlar böyle. Şimdi 11 civcivi aldık. Şu ataks yumurtalarını götüreceğim bu akşam. Bu civcivler benimle beraber biraz gezecekler. Akşam da Sakarya'ya gidecekler. Yani kuzenim gelip alacak. Şimdi şu ataks yumurtalarında. Bunları bu arada yemelik 15 liraya veriyoruz. Yani belki bu çevrede olup ihtiyacı olan varsa. Biraz kirliler ama sıkıntı değil yani yıkayıp yenilebilir. Herhangi bir şey yok. Taze yumurtalar. Evet, akşam saat 9.30 civarı. Bakın her yer kapandı artık. Tabii Fatibo Petshop burada. Belki de ona da gelmiş olabilir ya, şu an tam saati kestiremedim. Bakın bu arada karşıda sağlık kabini falan var. Çarşımız fena değil. Tabii çarşının asıl noktası bu taraf. Ama biz de sanki burada kötü durmuyoruz. Yani şu ön tarafı bir ayarladık mı güzel olacak inşallah. Masayı da şu öne koyduk ama arkadaşlar onu yani kim söylemişti? Valla kim olduğunu unuttum şu an. Bir fikir verdi. Yani bu masa önde olmasındansa en arkada olması daha mantıklı gibi. Bana da çok mantıklı geldi. Çünkü şöyle diyeyim. Yani dışarıdan gelen kişinin bizi burada görmesi önemli değil. Yani biz burada en başta olarak rafların önünü kapatıyoruz. Bu rafları, yani bu masayı en arkaya şu tam karşıya atarsak girişte zaten rahat görürüz. Veya masada bir değişiklik yapıp ufak bir masaya geçmemiz lazım. Yani nasıl diyeyim, şu kare noktalar var ya, bu dolap mı deniyor buralara? İşte bu bölmeler önümüzü çok fazla kapatıyor. Yani mesela şuradan masa gelip şuradan bitse hani fena değil. Burada rahatça dururuz. Ama arkada olmak biraz daha mantıklı geliyor. En azından yani şimdi burada esnafız. <laughs> Ayak ayak üstüne bile atamıyoruz. Yani akşama kadar oturuyorsun. Yani rahat rahat yemeğini yiyemiyorsun, edemiyorsun. Ama arkada olursa biraz daha rahat ederiz muhtemelen.
Bakalım bir Fatih abi gelsin, birkaç güne geliyor herhalde. Pazar mı? Cumartesi gelecek. Pazarda dükkana doğru herhalde patron bir uğrar. Bir bakarız durumlara. Yarın raflarda gelirse inşallah güzel olur. Evet, videoyu da burada sonlandırayım arkadaşlar artık. Vallahi kaç dakika oldu bilmiyorum. Video çok kesildi. Bayağı bir konuştuk. Kendinize iyi bakın. Bu arada videolarımızı beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Abiler, ablalar. Lütfen eller beğeni butonlarına bir gitsin. Yani bir beğenileri atalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.